Merhaba arkadaşlar. Bugün Bunker Alfa'ya gideceğim. Onun için önce radyomuzdan şifreyi öğreniyoruz. doksan iki yedi yüz seksen sekiz. Yanıma ben bunları aldım. Yani wall trick yapmayı bilmiyorum ama şu levye ile deneyeceğim artık. Ee, bu silahları da Giantlar için aldım. Çünkü wall trick yapmayı gerçekten bilmiyorum ve hani, e, yapmaya çalışırken birkaç kere öldüm. Artık ölmek istemiyorum. Yanıma, e, biletleri de alacağım. Şöyle. Bu arada daha önce hiç gitmediyseniz, e, giriş kartının yanına almanız gerekiyor. Gidelim, anlatacağım size.